Aldı topu Sorescu sağda. Sorescu savunmanın arkasına. Boateng hareketli. Hilton kapatmaya çalışıyor. Boateng aldı, çekti. Yerden sekti top. Dışarı gitti. Korner. Halil son anda pasını verdi. Kozlowski yerden sağ kanada. Sorescu aldı. Sorescu çevirecek ortaya ama Bokele. Sorescu çizgide. Orta arkaya o gün kontrol. Şut geldi, top dışarıda. O gün Özçiçek. Bu arada o gün çok büyük hata. Şimdi aldı Romulo. Gitti, taşıdı, çekti, kurtuldu. O gün hatasını telafi etti. Müthiş bir şans. Deniz Doğan'a, Doğan tek top. Çok güzel pas şu an. Aldı önüne. Girdi ceza sahasına. Vurdu kalecinin üzerine. Burak atak devam edecek. Romulo yerde. Penaltı. Penaltı. Karşılaşmanın hakemi elini cebine attı. Sarı kart. Göztepe 43. dakikada penaltı kazanıyor. Husic sarı kartı gördü. Romulo geldi. Romulo vurdu. Kaleci Burak. İkinci pozisyon savunmada Semih. Penaltıdan yararlanamıyor. Göztepe 45'te. Burak 2000 doğumlu eldiven bu sezon 5 maçta kalesini gole kapatmıştı. Penaltıda gole izin vermiyor. Doğan bir ortada arkaya doğru kafa Romulo'dan ama etkili değil. İki savunmacı var orada. Şimdi savunmanın arkasına Halil aldı topu. Ceza sahasına girdi. Çaprazda tek başına ceza sahasında aldı, çekti, vurdu, attı golü. Harika bir gol. Tek kişilik şov. Halil 1-0 önde. Gaziantep Futbol Kulübü dakika 49. İşte Burak asist ondan harika bir top rakip yer alana. Penaltı kurtardı, bir de asist yaptı. Halil tek başına aldı, çekti. Dar açıya rağmen köşeyi böyle buldu. Bu sezon tek golünü Kasımpaşa'ya karşı atmıştı. Bu da ligde attığı ikinci gol. Sağ tarafa Taha. Taha aldı kardeş. Yükseltti topu ceza sahasına. Juan kafa. Tijanic indirmek istiyor. Şut geldi. Kaleci uzandı, top dışarıda. Korner. Romulo.
O gün çok hatalı. Rakibe verdi topu. Okereke sert şut Lis. Bir ikram. Çok çok önemli bir şanstı Okereke. Liz'i geçemedi. Juan. Juan yaptı ortayı. Arkaya Nielsen geldi. Kafa, top ağlarda gol! Gol geldi. Duraklamalarda geldi. Beraberlik geldi. Kubilay orada. Bu sezon ilk golü. Göztepe 1. Gaziantep Futbol Kulübü 1. İşte Juan. Nielsen yükseldi orada. Bu kafa son dokunan, ağları bulan Kubilay Kanatsız Kuş. Duraklamalarda 1-1 buldu Göztepe Kubilay'la. Şimdi ikinci gol arıyor. Nielsen verdi pasını. Romulo aldı. Yerden tekrar Romulo'ya. Şimdi ceza sahası. Tijanic direkten döndü. İkinci pozisyon. Kafa kalecide kaldı. 90+6 ikinci gole çok yaklaştı Göztepe. Tijanic çok sert vuruyor. Direkte patladı top. Son şanslar belki de. Sol kanatta Matsuki aldı, baktı, orta, kafa dışarıya. Maçtaki son pozisyon bu. Göztepe 1, Gaziantep Futbol Kulübü 1. Maçın sonucu değerli izleyenler.